Kondosan.
Hava soğukmuş ve kar her yeri beyaza boyamış. O gün Mia'nın kuzeni Sofi ziyarete gelmiş.
Sevgili kuzenim, ne iyi ettin gelmekle. Uzun zaman oldu, seni çok özlemiştim.
Ben de seni çok özledim Mia'cığım.
Üstelik o gün Mia'nın doğum günüymüş. Gerda da güzel bir pasta getirmiş.
Gerda, bu en sevdiğim pasta, nasıl bildin?
O gün hep birlikte Mia'nın doğum gününü kutlamışlar.
İyi ki doğdun Mia.
Akşam olunca şöminenin başına geçmişler.
Dışarıda kar fırtınası başladı. Büyükannene burada olacağını söylemekle iyi etmişsin Gerda.
Böyle havalarda Karlar Kraliçesi yolunu kaybedenleri yakalayıp buza çeviriyormuş.
Karlar Kraliçesi mi? Bunu kimden duydun?
Herkes bilir. Bu gerçek bir hikaye. Yoksa siz bilmiyor musunuz?
Sofi, Mia'nın eskiden Karlar Kraliçesi olduğunu bilmiyormuş tabii.
Biz hiç duymadık değil mi Gerda?
Evet, duymadık. Ben inanıyorum. O çok güçlü biri. Keşke benim de onun gibi güçlerim olsaydı.
Bu saf kız kuzeninin eskiden benim Karlar Kraliçem olduğunu bilmiyor belli ki. İlginç.
Uzun bir gün oldu. Çok yoruldum. Nerede uyuyabilirim Mia?
Hep beraber benim odamda kalacağız. Hazırlıkları yaptım bile, gelin.
Sofi yattıktan sonra Mia ile Gerda aralarında konuşmaya devam etmişler.
Kuzenim Sofi cadılara ve güçlerine pek meraklı ama benim eskiden Karlar Kraliçesi olduğumu bilmesine gerek yok. Bu aramızda sır olarak kalsın lütfen.
Haklısın Mia, tabii ki.
Bu sırada cadı ise kötü planlar yapmakla meşgulmüş.
Bu kız benim aradığım yeni Karlar Kraliçesi olabilir. Sofi yeni Karlar Kraliçem olup yüreklerinize korku saldığında ne yapacaksınız bakalım? <laughs>
Ertesi gün Sofi evine dönerken Gerda'yı da evine bırakacakmış. Birlikte kızağa binmişler.
Güle güle.
Ama kötü cadının onlar için başka planları varmış.
Gelin bakalım, gelin.
<laughs>
Eyvah, çığ geliyor.
Daha hızlı koşun. Hadi kızlarım.
Oldu işte. <laughs> Artık gidebiliriz.
Gerda ise kendi çabalarıyla çığın içinden çıkmayı başarmış.
Aman tanrım, Sofi neredesin?
Sofi'yi bulamayan Gerda üzgün ve çaresizce geri dönmüş. Olanları Mia'ya anlatmış.
Hemen oraya götür beni. Sofi'yi bulmalıyız.
Cadı ise buzdan şatoya getirdiği Sofi'ye hazırladığı iksiri içirmek üzereymiş.
Evet. Bu iksir seni çok güçlü yapacak.
Sen de kimsin? Neredeyim ben?
Sakin ol. Seni yeni Karlar Kraliçesi yapacağım. Böylece hep istediğin o güce kavuşacaksın.
Evet, isterim tabii. Ama nasıl?
İşte böyle.
Bu ben miyim? Vay canına, inanamıyorum.
Evet, sensin. Dünyanın en güzel kadını. Kötü kalpli Karlar Kraliçesi oldun.
Çok güzelim gerçekten.
İşte sevimsiz kuzeninle arkadaşı. Onlar artık senin en büyük düşmanların. <laughs>
Mia ile Gerda çığın düştüğü yerde Sofi'yi arıyorlarmış.
Sofi! Sofi!
Her yere baktık, yok yok.
Bak başka bir kızak izleri. Hadi takip edelim.
Vay canına, cadının şatosu.
Sofi'yi cadı kaçırmış.
Umarım ona bir kötülük yapmamıştır.
Hadi çabuk onu bulalım. Dikkatli olmalıyız. Cadı bizi görebilir.
Bak, biri var orada.
Sofi bu. Cadı onu Karlar Kraliçesi'ne dönüştürmüş.
Gelin bakalım ufaklıklar.
Hey, ne oluyor? Gerda!
Sizi sonsuza kadar buzdan heykeller yapacağım.
Mia hala kullanabildiği sihir gücüne başvurmuş.
Sofi dur! Cadı seni kandırıyor. Buraya sana yardım etmeye geldik.
Demek bana yardım etmeye geldiniz. <laughs>
Seni eski haline döndürebilirim. Bırak yardım edeyim.
Ben güçlü Karlar Kraliçesiyim. Kimse gücümü benden alamaz. Görürsün şimdi.
Sofi tam yeni bir büyü yapacakken Mia ondan önce davranmış.
Bu da nesi?
Ne oldu bana? Buradan hemen gitmeliyiz Gerda, çabuk.
Mia ile Gerda hızla şatodan çıkıp oradan uzaklaşmışlar.
Kaçın bakalım. Ama sizinle daha işimiz bitmedi. İkinizi de mahvedeceğim.
Sofi Karlar Kraliçesi olmuş. Ne olacak şimdi? Onu mutlaka eski haline getirmeliyiz. Peki niye kaçtık o zaman? Çünkü Sofi'yi ona zarar vermeden cadının büyüsünden kurtarmanın bir yolunu bulmalıyım. Ben bunu nasıl yapacağımızı biliyorum. Nasıl? Sihirli ayna. Seni de eski haline döndüren sihirli ayna.
Bakalım Mia ve Gerda yeni Karlar Kraliçesi olan Sophie'yi eski haline döndürüp cadının büyüsünden kurtulabilecekler mi? Bunu sihirli ayna hikayemizi izleyerek öğrenebilirsiniz sevgili çocuklar.